E, böyle bir tanıtım toplantısı yapalım istedik. Çünkü bizim için de bu mağaza e, çok önemli, özel bir mağaza oldu. E, hem şehrimizin plakası on, on numara. Bizim mağazamız e, onuncu mağazamız. E, ve bugüne kadar öğrendiklerimiz, bugüne kadar yaptığımız e, mağazalar arasında en değerli, en önem verdiğimiz mağazamız bu oldu. Bu açılış öncesinde de daha rahat, daha ferah bir ortamda sizlerle bu e, mağazamızda tanıtmak istedik. E, bizim burada birkaç tane üzerine e, söylemek istediğim birkaç nokta var. E, buradaki bizim önceliğimiz yerel marketçiliğe sahip çıkmaktır. Burada ilk önce Balıkesir firmalarına öncelik veriyoruz. Şu şarküteride gördüğünüz peynir ürünlerinin büyük bir çoğunluğu Balıkesir'de üretilen firmaların ürünleri, ürünleri. Yine aynı şekilde kırmızı et Balıkesir'de üretilen ürünlerin ürünleri. Ee, diğer aldığımız e, ürünlerse aynı zamanda hep Balıkesir'de bayiliğini yapan toptancı firmalarının ürünlerini burada satıyoruz. Ee, burada bizim bu konsepti yaparken yapmak istediğimiz e, şey bir çarşı havası vermektir buraya. Zaten bu mağazamızda onuncu mağazamız. Biz buraya dört as çarşı diyoruz. Çünkü en büyük e, sebebi bunun yaklaşık dokuz yüz metrekare bir e, mağazamız burası. Ve içerisinde e, çok zengin bir şarküteri çeşidi var. E, kırmızı et, e, beyaz et, e, şurada balık tezgahımız var. Orası mesela Korkmaz Balıkçılık, yani Balıkesir'in e, eski balıkçılar Korkmaz Balıkçılık işletecek. Eylül ayında açılacak orası. E, aynı zamanda burası arkada fırınımız, unlu mamullerimiz. Bu da e, bizim açımızdan yine ilk defa e, ilk bir ilk defa böyle bir konsept uyguluyoruz. Burada da e, Tunç kardeşlerle beraber çalışacağız. Tunç kardeşler işletecek. Hem fırın olarak hem unlu mamuller olarak. E, burada Balıkesir halkına aradığı her şeyi e, bulmasını sağlayacağız. Yani dikkat ederseniz size hal yıkıldıktan sonra böyle insanların işte girip etini, sebzesini, e, tatlısını alabileceği böyle bir yer, toplu bir yer pek yoktu. Esnaf dağılmıştı. Burada bizim amacımız tüm e, çarşıda yaşayan, bu tarafta yaşayan kişileri buraya girdiği zaman bütün e, ihtiyaçlarını karşılayacak bir mağaza yapmak istedik. E, Evet, abi sözü söyleyeceğim. Bunlar.
Yani her şey, e, Doğan Bey her şeyi söyledi ama e, uzun bir uğraş. Hem inşaatıyla hem demirbaşıyla uzun bir uğraştan sonra bu mağazayı bu hale getirdik. E, Rami Bey zaten bütün açıklamaları yaptı. Ben e, hem biraz esprili hem siyasi. Biz market gıdanın içinden geleniz ama siya- siyasette de bilgimiz olduğu için Başbakanın söylediği gibi e, çıraklık, kalfalık, burası bizim ustalık. Son seçimde söylediği söz ustalık dönemimiz diye. Bizim de bu marketçilik ustalık dönemimiz başladı. İnşallah sayılarımızı e, daha arttıraraktan Balıkesir halkına ve daha sonra e, Körfez ilçelerine giderekten bu sektörde yeniliklerle beraber büyümek istiyoruz. Tabi bu da Balıkesir halkının destekleri çok önemli. Sahiplenmesi, biz ne kadar Balıkesir üreticisine, üreticilerine sahip çıkıyorsak Balıkesir halkı da sahip çıktı. Bu konuda hiçbir şekilde e, eksi bir şey söylemiyoruz ama daha da sahip çıkılırsa biz çok daha iyi hizmetler vereceğimize eminiz. Bundan sonra işte yapacağımız e, mağazalarımızda inşallah Allah kâr bereketi verir. Belli paralar kazanırız ve bu konuda da her açtığımız mağazada Balıkesir'de e, minimum altı yedi, her mağazamızda altı yedi insan çalışıyor. Sayı çoğaldıkça insanlarımızın, ekmek verdiğimiz insanların sayısı da çoğalıyor ve biz bu konuda da onur ve gurur duyuyoruz. Bu insanlara ekmek vermek, maaş vermekle. O yüzden e, sizler de buraya kadar geldiniz. Bir Balıkesir mağazası olarak gerçekten bu saatte e, buraya kadar beklediniz, bu zamana kadar. Çok teşekkür ederiz. İnşallah Balıkesir için, hepimiz için hayırlı uğurlu olur.
Ramiciğim, Körfez'de nereye açıyoruz?
Salı günü açılışınızı da bekliyoruz.
Körfez'i Akçay'a açtık. Şimdi kısmetse e, Körfez'de ikinci mağazamızı Edremit'te düşünüyoruz.
Bandırma'da var mı?
Şu anda Körfez bölgesi e, odaklandığımız nokta.
Var. Ha.
Ben pardon Adnan Bey'in dediği birkaç bir şey daha eklemek istiyorum. Gerçekten bizim en büyük destekçimiz Balıkesir halkı. Balıkesir'in halkı e, bize sahip çıktığı için biz de mağazalarımızı çoğalttık.